Biz Türk yok. Prezidentten iltimas ediyoruz. Türkiye'nin prezidentinden bizleri götürsün. 4 gündür yolda yok.
120 kadar Ahıska Türkü kardeşimiz Ukrayna-Rusya sınırında savaşın ortasında Ukrayna tarafından yıllarca sömürülmüş, Özbekistan'dan ve çeşitli eski Sovyet ülkelerinden Ukrayna'daki yurtlarına dönmüş. Fakat Ukrayna rejimi tarafından 40 yıl boyunca hakları görmezden gelinmiş. Aile üyelerinin bazılarına pasaport verilmiş, bazılarına verilmemiş. Yani düşünün, adam mahsur kalmış, karısı Türkiye'de. Ve bu insanların çoğu yaşlı insanlar. 120 Ahıska Türk'ü orada yaşlı başlı insanlar, aç ve susuz bir şekilde Kırım, Rusya, Ukrayna sınırına sıkışıp kalmış durumdalar.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı, Cumhurbaşkanı'na rica ediyoruz ki bizi buradan götürsünler, Türkiye vatandaşlığı versinler. Çoktan gitmek istiyor, gidemiyoruz, arvaklarımız yoktur. Ona göre gidemiyoruz.
Bunlar özbeöz Ahıska Türk'ü kardeşim. Ne Rus tarafına geçebiliyorlar, Ukrayna tarafında zaten durumlar belli.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, biz sizin bir sözünüzle yollara çıktık. Bugün 4 gündür yoldayız.
Ahıska Türkleri Türk dünyasının en mazlum insanlarıdır. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Kendi gururlarından, onurlarından dolayı bu adamların sesleri çıkmaz. Tarihte yaşadıkları zulümleri dile getirmekte çok ciddi zorluk çekerler. O gururlu insanlardır.
Herson tarafından, Çaplinka tarafından çok aşırı derecede mesaj alıyorum. Çok aşırı derecede bir yoğunluk var. Çünkü oradaki insanlar çıkmak istiyor. Bir şekilde bize yardımcı olun, bir şekilde bizim sesimizi oraya duyurun. İnşallah varabilirsek, çünkü artık otobüs seferleri gittikçe azalmaya başlıyor. İnsanları gittikçe sıkıyorlar. Yani gün geçtikçe çember daralıyor diyorlar yani. Çember daraldığı için de geçitlerde, sınırlarda biraz sıkı kontroller başladı. Bundan mütevellit otobüslerin seyrinde de bir azalma var. Önceden burada 3 tane 4 tane otobüs beklerken şu anda bir tane otobüs bekliyor. Şimdi böyle bir kontroller oluştuğundan dolayı yarın inşallah Büyükelçilik'te bir görüşmemiz var. O görüşmeyi gerçekleştireceğiz. Bize o taraftan yapılacak şeylerle alakalı bilgileri verirlerse şayet bazı konularla alakalı. Çünkü devlet resmi yollarla ilerler, resmi prosedürleri uygular.
Prezidentten iltimas ediyoruz. Türkiye'nin prezidentinden bizleri götürsün. 4 gündür yolda yok.